Hasan Arslan. Çiçek ve kar ya da insan şehit olacaksa. Anadolu'nun, Konya'nın, Kayseri'nin, Yozgat'ın baba adamlarına, Ertuğrul Molu Baba'ya. Konya'da Mart ayı ile birlikte çiçeklenmeye başlar şehrin ağaçları. Mart ayı babamın en çok sevdiği aydır. Ben de Mart ayını babamla birlikte sevdim. Soğuk Mart gecelerinde babamın örttüğü küçük yün yorganımın altında bile üşürdüm. Ama bu soğuk babamın sevgilisi olan ayın soğuğuydu. Öyleyse ben de minicik bedenimi ellerine alan bu soğuğa rağmen direnmeli, dayanmalı ve bu ay hakkında kötü düşünceleri aklımdan uzaklaştırmalıydım. Uykuya dalmadan önce her seferinde "Baba, sobaya biraz daha odun atabilir misin?" derdim, üşüdüğümü belli etmemeye çalışarak. Lüzumsuz hiçbir şeyin olmadığı sade döşeli odamız biraz daha ısınırdı babamın tambur tınısı sesiyle okuduğu ayetlerle. Okumanın hayatımızda yeri yurdu vardı. İhlas, Felak ve Nas sureleri babamın sesiyle kalbime inerdi. Kendine has bir makamı vardı bu okuyuşların. Yanık sesi zemheriye dayanmış, yıkılmamış ve çiçeğe durmuş ağaçların sesi gibiydi. Şehre inen yağmur gibi kaplardı odamızı. Bu üç sureyi peş peşe okur, sonra okuyuşlarını avuç içlerine üfler, bütün bedenimi sıvazlardı. Bunu üç defa tekrarlardı. Bu okuyuşların sonunda kendimi güvende hissederdim. Kendimi güvende hissetmem belirli bir zaman içinde kendime güvenimi oluşturdu. Kendime güvenim beni babama güvenilir kıldı. Güvenilmenin en büyük hazine olduğunu da yıllar sonra öğrendim.
Bu okuma vakitlerinde içimi coşkulu bir huzur dalgası kaplar, bu dalgalar bitimsiz bir şekilde sahilime vururdu. Ben babamı, babamın sesiyle sevdim her şeyden önce. Saçlarımdan öperdi. Allah rahatlık versin. Gecen, gündüzün, bütün vakitlerin hayır olsun oğlum derdi. Uykuların şifa, rüyaların müjdeli olsun der, beni masal uykularına uğurlardı. Uğurlanmak çok güzeldi. Uğurlanmaların en güzelinin masal uykularına uğurlanmak olduğunu çocuk yaşta tecrübe ettim. Uğurlanmanın keyfini babamla yaşadığım bu birliktelikler zamanında tattım. Güzelce uğurlanmayı ben babamdan öğrendim. Çiçeklenmiş ağaçların üzerine kar yağdığı bir Mart akşamında kuzine sobamızın bütün gücüyle odamızı ısıtmaya çalışırken sormuştum sorumu. Baba, biz Mart ayını niçin seviyoruz? Tebessüm etti. Tebessüm babama çok yakışırdı. Hüzünlüydü tebessümü. Tebessümünde beni takdir eden bir hal vardı. Kuzine sobamızın kapağını açtı. Mis gibi pişmiş, biraz da kabukları yanma derecesinde kızarmış patatesleri çıkarıp önümüze koydu. Elim yandı patateslerin kabuğunu soyarken. Ellerime üfledi. Babamın adı da ağzımın tadı oğlum Hasan'ım dedi. Çok keyifli olduğu zamanlarda bana böyle hitap ederdi. Buharları tüten Kars patateslerini tuzlayarak yemeye başladık. Ayların içinde bütün hayatın özünü, özetini veren ay hangisidir diye bir soru sorulacak olursa hiç tereddüt etmeden Mart ayıdır derim diyerek sohbete başladı. Babam bir sohbet adamıydı. Aşkın ondaki tezahürü sohbetti. Çiçekleri açmış ağaçların üzerine bir bakmışsın kar yağmış. Bahar ve kış iç içe, çiçek ve kar üst üste, hayatın cevheri, neşe ve keder, zorluk ve kolaylık, hepsi yan yana, el ele.
Enteresan bir döngü. Birbirine kapı aralayan, birbirine ön ayak olan bir hayat döngüsü. Mart ayı bunları içinde barındıran tek aydır bu şehirde. Onun için sevgilidir. Bize hayatın bütün yüzlerini gösterir. Bilgisini gizlemeden cömert bir sofra sahibi gibi serer önümüze hayatın sırlı bilgisini. Ayların mürşididir. Var olmayı öğretir, şahit oluruz. Bize hayatın özünü kavratır. Bu şehirde, bu soğuk mevsimde insanın karşısına çıkabilecek en güzel şeydir. Çiçekleri açıp bize yeniden canlanmanın umudunu, yeniden baharın müjdesini veren bu ağaçlar. Şehrin gülen yüzüdür aynı zamanda. Bir gök ikramı gibi karşılar bizi. Hangi sokağa dönersek, hangi caddeye doğru yürüyüşe koyulursak birden karşımıza çıkar ve bizi kendine hayran bırakır. Çiçeğe durmuş ağaçları görünce babamın yüzünde hüzünlü bir tebessüm rüzgarı eser. Dallarındaki her bir çiçek sonsuzluk yari bir sevgilinin gözleri olur, şefkatle bakarlar babama. Bu bakışlar karşısında güneşin karşısındaki kar gibi erir babam. Mucizeyi iliklerine kadar yaşar. Kendinden geçer. Ayakları yerden kesilir. Karatay'ın serçe kuşları gibi hafifler, kanatlanır. Şaşırır, büyülenir, heyecanlanır. Şahit olduğum ağzından dökülen cümleler şöyledir. İnsan şehit olacaksa böyle bir ayda şehit olmalı. İnsan şehit olacaksa. altı Nisan iki bin yirmi üç Konya.